Arkadaşlar herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz.
Bugün sizlerle
Bu Maybelline'in yeni çıkan Sky High maskarasını ve tekrar Maybelline'in şöyle bir Superstay ama kalıcı olan rujlarını deneyeceğiz.
Vinyl Ink
E, mat değil yani. E, bendeki rengi sıfır iki koy rengi. E, bunu deneyeceğiz ve e, bir dayanıklılık testi yapacağız bu makyajla ilgili. Bu bugün yapacağım makyaj benim yaptığım bir makyaj.
günlük gündelik
E, bu Physicians Formula'nın Butter Believe It e, fondöteni deneyeceğiz. Bunun bir kalıcılık testini yapacağız sizinle. Daha önce de kullandım. E, ama bunu da size e, tekrar söylemek istedim. Yaz aylarında en çok kullandığım e, fondötenlerden bir tanesi. E, bunun da size e, bir yedi saat sonraki testini de göstereceğim.
ilk önce
E, bu Origins'in e, serumuyla başlayacağım. Bunları daha önceden alışveriş videomda göstermiştim sizlere. Bu seyahat boy olanlarından almıştım. Bunlar bir set olarak kullanılıyor. İçinde scrub'ı, yüz yıkama scrub'ı, nemlendirici kremi ve serumu var. Umarım sesim geliyor. Evet, şu an misafirimiz geldi şu an <laughs> masada. Evet, serumumuzu böyle güzelce yediriyoruz. Ee, onun peşine gene Origins'in bu e, Boosting Gel Moisturizer'dan kullanıyoruz. Nemlendiricisini. Bunun bende e, normal ellilik olanı da var. Ama dediğim gibi bu seyahat boy ve ben bunu bu yaz açtım. O yüzden kullanmak ve bitirmek istiyorum. Güzelce nemlendiriyoruz cildimizi. Bu arada bu kullanacağım fondötenin e, iki aşaması var. Hem concealer hem fondöten olarak geçiyor.
şimdi
E, Kiehl's'ın bu avokadolu göz kreminden kullanıyoruz. Böyle minnacık alıyoruz. Şöyle göz altlarımızı da güzelce bir nemlendiriyoruz. Bir ayna almamışım yanıma.
göz
Gene size bakarak yapacağım. İnşallah yapabilirim. Aa, şeyi unutmuşum. E, concealer unutmuşum.
evet.
Concealer olarak iki tane concealer kullanacağım. Bir tanesi bu Maybelline'in Instinct Anti-Age Eraser Concealer'ı. Bendeki sıfır bir numarası. Şimdi bu elimdeki son yedeği açıyorum. Son fiyatlardan sonra iyi ki yedekledim. <laughs> Yedeklemişim dediklerimden. Ee, bununla concealer olarak değil de e, yüzümüz bendeki kızarıklıklarla alakalı bir corrector olarak kullanıyorum bunu aslında. Öyle söyleyebilirim. Bunu neden açamayalım diye yapmışlar. Bir de bununla ilgili size bir bilgi vereceğim.
Anlamıyorum.
Şimdi normalde evet Trendyol'da da bunlar bir indirime giriyor. Hatta ben satıcı olarak genellikle L'Oreal'in L'Oreal'den satın almaya çalışıyorum. Ee, bilmediğim bir mağazadan satın almak istemediğim için. Ama bundan önce bitirdiğim, bitenler videosunda göstereceğim size. Bundan önce bitirdiğimi, ben normalde bunu çok uzun bir süre kullanabiliyorum ama yani bu çevrilerek aşağı pompa şeklinde inerek devam ediyor. Ve dibine kadar kullanabiliyorsunuz bunu. Çok kullanışlı.
Ama e, bundan birkaç tane bitirdim. Ama bu en son bitirdiğimi Trendyol'dan almıştım. Trendyol'dan aldığımda çeviriyorum, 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 çeviriyorum. Yani size yemin edebilirim şu kadar çevirip buraya indi. Yani içinde sanki bir hava varmış gibi ki normalde daha önce kullandıklarım böyle değildi. Bu beni biraz üzdü. Önce sağlıklı gözükmek gözükmesini istediğim yerleri böyle güzelce kontürlüyorum. Bu videonun bu arada çok uzun olmasını istemiyorum. Uzun videolar sizi sıkıyor. Ben de izlerken sıkılıyorum aslında, haklısınız. Evet. Savaş boyalarımızı sürdüğümüze göre şimdi bunları dağıtma işlemine geçebiliriz. Bu arada elimdeki bu sünger de Nascita'nın bir süngeri. Çok güzel üçlü satılıyor. Fiyatı da çok uygun. Tekli satılan süngerlere göre. Sanırım elli yedi falandı. Ben Eve'den aldım. Eve diye mi okunuyor, Eve diye mi okunuyor onu da çok <laughs> bilmiyorum ama Eve'den aldım. Bilginiz olsun. İnternetlerde de var. Trendyol'da vesaire. İsterseniz bu aşamadan sonra günlük bir makyaj olduğu için bu aşamadan sonra fondöten sevmeyenler fondöten kullanmak zorunda değil. Şimdi göreceksiniz ne demek istediğimi.
Aslında
Benim için şöyle yakından göstereyim. Benim için okey. Ama tabii ki makyajımızı böyle bitiremem. <laughs> Evet. Şimdi kullanacağım e, göz kapağı, e, gözle başlayacağım. E, bayağı değiştirdim bu arada makyaj stilimi. Önce normalde yüzümü yapıp Niki gibi. Önce yüzümü yapıp sonra gözleri yapıyordum. Ama şimdi gözleri yapıp en son yüzümü yapıyorum. E, Tarte'ın şöyle bir paleti var bende. Tarte Tease diye geçiyor ama hani bir ismi var mı bilmiyorum. Tarte Tease, evet, Tarte Tease diye bir paleti var. Şöyle renkleri var. O renkten şunu kullanacağız göz kapağımıza. Ben bunu parmakla uygulamayı çok e, concealer'ı sürdüğüm yerin üstüne pudra etkisi yaratıyorum bununla.
çok seviyorum.
Çünkü çok açık bir renk. Çok da belli olmuyor açık tenli olduğum için.
Bugün eyeliner çekmeyeceğiz.
Eyeliner e, çekmeyeceğim için aslında biraz da bu makyajı yapmak istedim. Çünkü e, Maybelline'in dediğim gibi Sky High maskarasını deneyeceğiz. Ben daha önce de bu yeni çıkan formülünü değil ama daha öncekini kullandım ve de çok da memnun kalmıştım. Dibine kadar sıyırmıştım. Evet, şimdi elimde Natasha Denona'nın şu renkte bir e, far paleti mevcut. Nedense odaklamakta ilgili bir <laughs> sorun yaşıyorum. Niye odaklamıyorsun?
Hı. Şöyle bir renk paleti var. Şimdi buradaki şu e, kahverengiyle şu e, göz kapağımızın üstündeki kemiğimizi belirgin hale getiriyor. Çok basit bir makyaj. Aslında ben şimdi burada anlatıyorum uzun uzun size ama aslında bu on dakikada yaptığım bir makyaj. Dağıttık. Şimdi Maybelline'in bu tattoo linerlarından kahverengi olanı e, Smooth Walnut diye geçiyor. Numarası da dokuz yüz on bir. Zaten başka kahverengisi yok bildiğim kadarıyla bunun. Bunu şöyle rastgele, kedi bu arada masada <laughs> kamerada titriyor olabilir. Rastgele şöyle eyeliner çeker gibi şöyle çekiyoruz. Şekli çok önemli değil gördüğünüz üzere. Çünkü biz onu dağıtacağız. Bu arada bunu da belirtmek isterim. Aynı anda bu tarafa yapmıyorum. Çünkü çok çabuk sabitlenen bir e, göz kalemi. O yüzden bunu dağıtacağım için hızlı olmam gerekiyor. Aynı anda diğer gözüme yaparsam bunları dağıtamayabilirim. Bu bilgi de burada bir yerde dursun.
Tamam, bunu vicdanımıza
Şimdi kadar buraya çekiyoruz. <laughs> Kelimeyi, kelimeye sardım bu ara. Onunla ufak ufak böyle gene kemik altına, göz kemiğimizin altına doğru çekiyoruz. Ama şurası yuvarlak olsun istemiyoruz. Yani şu şekilde gözükecek. Aynı şekilde yoğun yapmıyorum, göz altına sürmüşüm bu arada. İçeriye doğru şöyle itip yukarıya doğru çekiyorum aslında. Sonra dediğim gibi böyle kemiğin altına doğru pratik bir şekilde. Elimdeki fırçada Nascita Pro'nun iki yüz altmış dört numaralı ucu şöyle bir fırça. Yani şöyle yanda ortadan bakarsanız da hafif düz ama tombik bir fırça. Silelim. Gördüğünüz üzere size söylediğim gibi çok çabuk sabitlenen bir göz kalemi. Silmesi de yani ıslak elimdeki ama silmesi de bayağı zor. Onu çok çekiştirmeyeceğim. Onu Natasha'nın bu kahverengisini alıyorum.
Onu halledeceğiz.
Şuraya kondurup içeri doğru çekiyorum. Çok hafif. Bunu siyahla da yapıp bir e, smoke eyes. Aslında bu da bir smoke eyes ama e, siyahla da yapıp böyle geceye devam edebilirsiniz. Tazeleyebilirsiniz hatta.
Taktik göstereceğim. Bunu görmüş olabilirsiniz daha önceden. Şimdi elinizi şuraya koyduğunuzda buradaki farı alma imkanınız çok parmağınıza çıkabilir diye. Şöyle benim bir taktiğim var. Ee, bu fırçanızın arkasını kullanarak göz kapağınızı yukarı çekip iç kısımdan gözünüzün içine kalemle boyuyoruz. Şöyle derinlik vermesi için. Yani iki göz arasındaki farkı anlatmak istersem şöyle gösterebilirim. Ben şu şekilde kalemi çekiyorum. Direkt kalem sürmüyorum. Mesela şuraya yanlışlıkla sürüldü ama şimdi onu şu şekilde dağıtacağım. Sonra üzerinden yine Natasha'nın bu e, kahvesini kullanarak şöyle geçeceğim. Bu alttaki dağınıklığı çok dert etmeyin. Onu dediğim gibi fondöten kullanıp concealer sürdükten sonra bunları halledeceğiz. Şimdi normalde bu bu şekilde. Bundan sonraki aşama rimel aşaması. Şuraya biraz pırıltı koymak istiyorum. O da bu Natasha'nın şuradaki farını kullanıyorum. Yüzümü algıladığı için far paletini zor algılıyor. Buna böyle aldanmayın. Ben gerçekten bunu pıt pıt ya koyuyorum ya koymuyorum. Bu isteğe bağlı bir şey. Şimdi fondötenimize geçelim. Rimelimizi en son makyajımız bittikten sonra. <laughs> Masanın üstünde bir tane canavar var. E masamı sallıyorsun. Bay bay ya. Bye. Hadi bakalım. Dediğim gibi Physicians Formula'nın Believe It. Bunda şöyle bir handikap var. Rengiyle ilgili bir fikrim yok ama Fair almadığımı çok iyi biliyorum. Onun bir en açık rengini aldım sanırım. Şöyle bir renk. Bu da şöyle pıt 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 parmağımla bırakıyorum. Ben fırçayla dağıtmayı çok sevmiyorum. Concealer'ımda gördüğünüz gibi süngerle dağıttım. Bunu da aynı şekilde aynı süngeri bu sefer arka tarafıyla dağıtacağım. Şöyle yakından göstereyim. Ya bunu sabitlemek zorunda değilsiniz bu arada. Ee, ama e, benim gibi T bölgesi, e, işte burun bölgesi ve şu kısımlar parlama yapıyorsa gün içinde e, onu, o tarafları biraz pudralayabilirsiniz. Finalde göstereceğim zaten.
Concealer olarak L'Oreal'in
L'Oreal'in e, Infallible More Than Concealer'ını kullanacağım. Bendeki numarası üç yüz yirmi iki Ivory rengi. Bunu çok minik, yani şu Bu kadar kullanacağım. Bu da çok çabuk sabitlenen bir concealer. O yüzden nemli bir süngerle dağıtmanızı tavsiye ederim size. Bunu da <laughs> iki göz arasındaki farkı.
Olarak en
Çok elimin gittiği Bahama Mama bu e, Balm'ın, The Balm'ın e, şeyini kullanıyorum. Bronzerını kullanıyorum. Bir de konuşsam neler anlatacağım. Çok uzun zamandır kullanıyorum. Kemiğimin hemen üstüne şöyle yine bir aynadan yardım alacağım. Çünkü bunu bu şekilde yukarıya doğru çekerek saç diplerime doğru. Bu arada hmm, uzun zamandır beni görmediğiniz için saçlarımın rengini bayağı bir açtırdım. E, diplerime geldiğinde daha dipten daha sarıydı. Diplerime <laughs> geldiğinde pek buraya e, fondöten ya da bronzer geçemiyordum. Çünkü saç diplerim boyuyordu. <laughs> Ve güzelce bir karıştıralım. En son burun kontürümü de göstereceğim size. Ama bir taktik daha gördüm. TikTok sağ olsun. Şimdi benim gıdım var. Olmasa çok güzel ama var. <laughs> Ne yapıyoruz? Şöyle yapıp bronzerımızı gölge işlemi yapıp şöyle kontürlüyorum. Allık olarak pastelin en çok sevdiğim ve yazın asla elimden düşüremediğim bu krem blush allıklarından kullanıyorum. Bendeki rengi kırk üç Scarlet rengi ve diğer renklerini açıkçası çok sevmedim. Bir tane de elimde bu nude ya da e, turuncu renkli gibi olanı var ama onu çok sevmedim. Renk vermiyor açıkçası. Bundan şöyle minik minik alıp hafif şöyle yapıyoruz. Şuraya. Şimdi herkes yüzünün kendi çerçevesini bildiği için artık kendine göre kontür yapacak. Ya da kendi yüzünün şekline göre allığı ya da bronzer'ı kullanacak. Benim biraz e, oval yüzüm olduğu için ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle yakından da geleyim. Clarins'in bir fırçası ama gördüğünüz üzere <laughs> ahşap saplarını suda unuttuğum için soyuldu ama atamıyorum.
daha yaptım.
Bayılıyorum çünkü buna. Gene bronzerımızı alıp şu şekilde kaşımızın bittiği yerden şöyle aşağı doğru çekiyoruz.
Gelelim kaşlara. Kaşlar için de Like It'ın bu açılabilen göz kalemlerinden kullanıyorum. Bayağı kullanmışım, bitmiş. Yani bunu aslında çok seviyorum ama bunu bayağı açarak kullanmanız lazım. Neden diyeceksiniz? Ben, benim çok seyrek kaşlarım var. Ee, ona rağmen şöyle dokundurmama rağmen bile aradan bir iki tane koparabiliyor. Zaten e, seyrek bir kaşım olduğu için aradan koparması açıkçası hoşuma gitmediği için ben mesela kapı çaldı tam kaşımı sürerken <laughs> Bershka'dan ürünlerim geldi. Bunlarla da ilgili bir video çekmek istiyorum. İnşallah üşenmezsem çekeceğim. Ne anlatıyordum? Bu kaş kalemiyle ilgili, Like It'ın bu kaş kalemiyle ilgili anlatıyordum. Yani arada böyle tık tık koparıyor. Koparmasını istemiyorum ki az önce sürerken bile çıktı. O yüzden ben şöyle minik minik e, dokunduruyorum. Bu arada kaş işlemimle ilgili birçok videoda sizinle ilgili konuşmuşumdur. Bu kaşlarım da çok az kaldı. Onları da sildirmek istiyorum. İnşallah onun da videosunu çekebilirim size. Şimdi gelelim e, rimelimize. Rujumuzu en son süreceğim. Bunun kutusunu sizinle beraber açacağız. Ama ruju denedim. Çünkü rujun dayanıklılık testini yapmak istedim. Size de göstereceğim. Gerçekten bulaşmıyor. Ama şeyi çok merak ediyorum. Bu arada Lady Gaga bir e, ruj, yani daha doğrusu bir makyaj koleksiyonu çıkarttı. Oradaki ruju denemek istiyorum. Nicki'de gördüm. Acayip güzel duruyor. Ve asla bulaşmıyor ve o kadar ıslak görünüyor. Bu arada benim aldığım Sky High maskara şu şekilde. Bu yeni çıkan olanı ekstra siyah bildiğim kadarıyla. Bunu bir deniyoruz. Şimdi ilk açılanın günahı olmaz diyeceğim. Çünkü e, ilk açılan maskaradan çok bir ümidim yok ama şöyle
Kirpiklerimi kıvırmadım. Şöyle yandan da göstereyim. Eyeliner'ı bilerek sürmedim ki
maskarayı da aşağıdan aşağıya bakarak sürüyorum ben genellikle. Benim gibi seyrek e, kirpikleriniz varsa siz de bu formülü deneyebilirsiniz. Benim bir de bir, e, bir gözümdeki kirpikle diğer gözümdeki kirpik arasında dağlar var fark olarak. Birisi daha yoğun, birisi daha seyrek. E, daha kirpikler kırışık birbirine girmiş şekilde. E, ilk açmama rağmen çok ıslak bir e, maskara değil. Bunu çok sevdim. Ya da ölümüne birbirine yapıştırmıyor hiçbirine. Böyle. Yani şu aslında bu kirpiğe sürerken bu tarafla değil de bunu döndürüp şu şekilde sürmemiz lazım.
gösterebilirim. Tekrar.
O yüzden Damla Altun'un <laughs> rimel sürmesine hastayım. Çünkü o şekilde beceremiyorum. Ama e, fırçanın yapısı aslında size bu şekilde bu şekilde sürmenizi söylüyor. Çünkü buna bu şekilde sürüyorsun, buna bu şekilde süremez. Bu şekilde sürmenizi söylüyor. Fırçanın kalınlık ve inceliğine doğru fark ettiği için.
Dediğim gibi daha önce kullandığım için böyle esnek uçlu bir, e, da, hiç kullanmayanlar, diğer e, Sky High'ı kullanmadıysanız ucu çok esnek. Ama bu sizi rahatsız etmiyor. Hareket etmesinde ya da kontrolsüz dediğim an bulaştırdım. E, yani kontrol yine sizde. Şimdi buranın ikinci katını atacağım. Ya kirpiklerim biraz karışık olduğu için hem zayıf hem nasıl karışık ablacığım derseniz işte karışık. Karışık olduğu için diğeriyle diğeri arasında fark görebilirsiniz. Bu da ikinci katı. Şunları biraz ayırayım. Asla topaklanma yapmıyor. Asla birbirine yapışmıyor. Çok güzel bir maskara. Yani şöyle diyeceğim. İlk açmama rağmen çok şaşırdım. Çünkü acaba bitik mi diye düşünüyorum. <laughs> Çok saçma ama hani sizin istediğiniz kadar bir miktar geliyor. Tam sürmeniz gereken bir miktar geliyor. O çok hoşuma gitti. Bunlar stoklansın. Bu arada bunlarda kampanya var şu an bildiğim kadarıyla. Ee, ben de uygun bir fiyata aldım. Ama şu şunu üzülerek söyleyeceğim. Watsons, Gratis, Eve, Rossmann bu tarz yerlerde bunların fiyatı iki yüz küsür hala ve indirimli olarak satılıyor. Ama ben bunu Trendyol'dan yüz altmış yediye aldım. seksen dokuza kadar da gördüm. Bilginiz olsun. Bu da ablanızdan size bir tavsiye. Ablanız diyorum çünkü genellikle yaşı küçük olanlar izliyor beni. O yüzden böyle bir şey söyledim. İsimlerinizi bilsem inanın size tek tek isimlerinizle hitap edebilirim. Evet. Maskaranın güzelliği. Göz altıma biraz değdirdim. Biraz mı? Bayağı bir değdirdim. Şu şekilde. Şurayı biraz sileceğim çünkü oraya şey değdirdim. Maskarayı değdirdim. Gelelim rujumuza. Rujumuz dediğim gibi bu Superstay'lerin e, Vinyl Ink diye geçiyor. Ink <clears throat> yani tattoo etkisi yapıyor. <coughs> Affedersiniz. Şimdi rengi aslında e, internetten aldığım için e, çok böyle bakma şansım olmadı. Çünkü gene dediğim gibi bunların bu e, zincir e, mark, kozmetik marketlerinde gene çok yüksek fiyatları ve ben bunu gene çok iyi bir fiyat aldım Trendyol'dan. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Ve bir de indirimli olduğunu söylüyorlar. O, o başka bir konu gerçekten. Şimdi kalem kullanmıyorum.
Renk konusunu anlatıyordum. Yani şöyle renk konusu biraz sürprizli oldu. Ben daha biraz böyle hmm, pembe, kırmızıya dönük nar çiçeği o tarz bir şey bekledim. Ama aslında tam bunun rengi. Şimdi bu biraz ıslak ama e, size <clears throat> akşam da zaten onun testini yaparım ama birazdan da yaparız. E, ilk aşamada yapmamıştım. Ama şöyle duruşu asla mat değil. Böyle ıslak. Burada allığım biraz az mı olmuş? Allık gör. Hemen. Ee, birazdan deneyeceğiz. Şu an mesela ilk sürerken çok hafif. Yağ gibi kayıyor ama şu an mesela şöyle bir yapışkanlığı var. Gün içinde yemek yediğinizde, su içtiğinizde e, o ağırlık hissi yavaş yavaş ortadan kalkıyor ama rujunuz ortadan kalkmıyor. O yüzden bence çok güzel. Bu arada e, gene bu The Balm'ın <clears throat> e, Mary Lou Manizer e, şey highlighter'ını sürüyorum. Bugün konuşamıyorum çünkü çok uzun zamandır video çekmiyorum. Video nasıl çekilirdi hepsini unutmuşum. Şöyle şuralarımıza da biraz highlighter sürelim. Şimdi bu kadar. Bu arada sarı saçlarla da ilgili bir e, video çekmek istiyorum. Bakımı ile ilgili, e, nasıl yapılırla ilgili, benim yaptığım hataları yapmamanızla ilgili. Diplerim bayağı bir geldi. E, bu dipler bir buçuk aylık bir saç tipi. Yani neler yapmanız gerekiyor, ne şampuanı kullandım. Şu an saçlarımda kuru şampuan var. O yüzden biraz daha böyle sert ama hacimli dursun diye şöyle göstereceğim. Makyajım da bu şekilde. Şurada biraz rimel fazlalığı var ama onu alacağım. Evet. Bu şekilde. Ee, buraya benden sonra şey koyacağım. Hmm, before <laughs> after'ını koyacağım. Makyajı beraber çıkartacağız sizinle beraber. Ee, şey, şey yap, kullanmadım. <laughs> Normalde en çok kullandığım şey Maybelline Fit Me'nin bu Matte Poreless e, pudrasından kullanacağım. Transparan pudrasından. Bunu kullanmadım. Normalde en çok yaptığım şeydir oysa ki. Bu arada yine alışveriş videomda göstermiştim. N Y X'in de böyle bir pudrasını aldım. Ama gene bundan vazgeçemiyorum. Farkındaysanız ortasında yemişim.
Evet, bu kadar makyajımız. Dediğim gibi buraya e, sizinle beraber makyajı çıkarttığımız bir video da koyacağım. Bir yedi saat sonraki bir video. E, onu da izlemeyi unutmayın. Çünkü orada da bu muhteşem fondötenin ne kadar kalıcı olduğunu size göstereceğim. Rujumu da görmüş olursunuz ki e, o ruju büyük ihtimal yemek yiyip, işte tütün mamülü kullanıp, işte su içip, e, bir şeyler içerek falan duran bir ruj. Bu arada ruj testini de yapalım. Çıkmıyor. Ve hala ıslak görüntüsü var. Evet, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda en kısa zamanda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Büyük ihtimal kapanış videosunu <laughs> yaparım yapmam bilemedim. O yüzden bunu buraya koymak istedim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Şimdi Physicians Formula'nın e, fondötenini sürdüm. Umarım bunu anlatmışımdır <laughs> ve bu videoyu da kenara koymuşumdur diye düşünüyorum. Şimdi e, ben bunu akşam altıda yaptım. Şu an saatlerimiz gece bir buçuk. Makyajı çıkartacağım. Ne kadar kalıcı olduğunu size göstereceğim. Bu arada bu ruju da göstermiş olmam lazım. Bu ruj da Maybelline'in e, yeni rujlarından, bu ıslak görünümlü olanlar. İlk başta böyle çok sevmedim. E, niye sevmedim? E, ilk sürdüğünüzde biraz ağır ve dudaklarınıza buralardan, iç kısımlardan biraz yapıştırıyordu. Ama gün içinde işte yemek ye, işte tütün mamülü kullan, içecek bir şeyler iç falan derken şu an biraz yumuşadı. Bunu da saat altıda sürdüm. Bu arada şöyle de yapayım. Asla çıkmıyor. Rengini e, size açıklamış olmam lazım. Şu an sadece gece makyajımızı çıkartıyoruz. Size de bunu göstereceğim. Normalde göz makyajımı e, şununla çıkartıyorum. Şu Isana'nın bu yağıyla çıkartıyorum. Gözlerimdeki makyajı. Bu makyajı yapmış olmam lazım. <laughs> O yüzden bu e, after'ı, yani before'unu e, ilk e, videoda başta göstereceğim. Çok uzun uzun anlatıyorum, kusura bakmayın. Şimdi şununla önce yüzümüzü temizleyeceğiz. Gözümü dediğim gibi yağla çıkartıyorum. Şimdi buraları biraz hızlandırırım diye düşünüyorum. Çok uzun zamandır video çekmediğim için nasıl video çekilir, nasıl konuşulur onu bile unuttum. Şimdi şöyle göstereceğim ki ben bunu daha önceden sabahtan yapıp e, gece on ikide bile çıkarttığım oldu. Asla oynamıyor. Physicians'ın bu e, Butter Believe, e, Believe It olması lazım. Şey, göstereyim size. Şöyle göstereyim.
Yani yedi saatlik fondöten hala suratımda asla oynamıyor yerinden. Ve yedekleyeceğimiz o e, yani şöyle söyleyeyim, pahalı markalardan e, bence yani uygun fiyatlı şu an hiçbir şey yok ama yani diğerlerine göre uygun, yani yedi yüz sekiz yüz lira vereceğinize bence Physicians'ın e, bu fondötenine bir bakabilirsiniz diyebilirim. Yani benim size önerim, bu arada hala çıkıyor yani. Ben şu an sadece micellar suyla siliyorum ki size pamuktaki etkisini göstermek için. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi ruju da bir çıkartayım. Dediğim gibi ruj da Maybelline'in ruju. Asla bulaşmıyor. Bu ıslak görünümlü olanlardan, mat değil. Şöyle rujumuzu da çıkarttık. Yani gördüğünüz gibi fondöten tam yedi saattir suratımda ve olduğu gibi duruyor. Asla kıpırdamıyor yerinden. Bilginiz olsun. Ee, bu video final videosu olsun sizin için. Öpüyorum.